Şiddetli göğüs ağrısına neden olan, daha önce gerek kalp ameliyatı olmuş, gerekse sırtından herhangi bir travma sonucunda ya da zona hastalığı neticesinde aşırı kaburga ağrıları olan hastalar, şu göğsün ön kısmına vuran ağrıları ortadan kaldırmak için biz radyofrekans iğneleriyle, radyofrekans elektrotlarıyla, radyofrekans tekniğiyle bu ağrı sinirlerini yakma işlemi yapıyoruz. Yanan ağrı sinirlerinin neticesinde hastanın bu ağrıları kalıcı olarak ortadan kalkmaktadır. Teknik olarak görüntüleme eşliğinde gördüğünüz gibi her bir kaburganın altından geçmektedir. Arkadan başlayarak sırttan öne doğru gelmektedir bu sinirler. Hemen her kaburganın birer milim altına girerek radyofrekans iğnesiyle sinirleri net olarak buluyoruz <clears throat> ve buna yapacak 1,5 dakikalık işlemle ağrılarını ortadan tamamen kaldırıyoruz.